Özellikle buraya sakladım, zeytinliğe sakladım. Zeytinlikte, ya Karabiga'nın her yerinde var da zeytinliğin çok büyük derdi var. O da imar. İmarla ilgili ben belediye başkanı olayım. Soran arkadaşlara da söyledim. İlk önce zemin etüdü yaptırtacağım. Zemin etüdü yaptırtıp ne gerekiyorsa imar sorununu çözeceğim. Gönlü rahat olsun zeytinliğinde, Karabiga'nın da belirli kişilere imar ayrıcalığı yok. Karabiga kazanacak, Karabiga zengin olacak. Karabiga'yı sevenlere sesleniyorum. Gelin hep beraber Karabiga'ya sahip çıkalım. Karabiga'da bu ayrışmanın kurbanı olmayalım. Ben Karabiga'yı birleştiririm. Karabiga'yı hiç kimseye yem etmem. Karabigalı arkadaşların, Karabiga'nın zenginleşmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Buna emin olun. Benim arkamda Karabiga olduğunu bütün partiler bizim. Siz benim arkamda durun. Bütün partiler bizim. Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabesinin son cümleleri şöyle. Der ki, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bizim de Karabiga için, Karabiga'nın bağımsız olması için, Karabiga'nın bizim olması için muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Kimseden korkmayın.